Çocuk korunma lastiği. Ben utanmayacağım, siz utanacaksınız. Çorap, düğme, tespih, toka, çakmak, tarrak nasıl kaçıyor, nereden kaçıyor, usta nerelerden çıkıyor sizin hatalarınız yüzünden. Sütyen teli, kendi mesleğimle ilgili olan bölümünü anlatacağım. Siz izlerken şimdi videomuza başlıyoruz.
Yetkili servis Fatih Bank.
Bu benim ayıbım değil. Bu benim ayıbım değil. Bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Bak. Çocuk korunma lastiği. Bu benim ayıbım değil. Videoyu iyi izleyin. Nasıl yerin dibine gireceksiniz? Ben utanmayacağım. Siz utanacaksınız. Makinede prezervatifin ne işi var? Değerli takipçiler, öncelikle kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sakın bana bu nasıl ayıp, sen rezilsin, kepazesin, çoluk var, çocuk var dediniz. Markete gittiğiniz zaman o şekerlik kutularının kasanın içinde, kasanın orada satılıyor bunlar. Bunu bazı doktor ablalarımız, bazı bilim uzmanlarımız bunun nasıl takılacağını, nasıl kullanacağını Instagram, Facebook'ta benim anlattığımın yüz on bin katını anlatıyor. Siz izlerken içine giriyorsunuz. Ben kendi mesleğimle ilgili olan bölümünü anlatacağım. Müşterinin evine gidiyoruz. Şu yirmi beş otuz kiloluk takım çantam. Bak içine. Bak şimdi. Onun için şu takım çantamı gördün mü? İçinde neler var neler. Şimdi başımıza gelen olayları anlatıyoruz. Bunu da anlatmak zorunda kaldım. Benim gibi tamirci şu cevabı kullanıyor. Terbiyesiz, hadsiz. Çamaşır makinem su boşaltmıyor.
Tamam.
Telefon açıyor. Bizim kullandığımız cümle şu. İçinden herhangi bir parça, herhangi bir şey çıkarsa minimum beş yüz yedi yüz elli T L. Parça değişecek olursa ekstra parça değişim ücreti. Buyurun gelir. Gidiyoruz. Makinenin altını üstünü çevir. Makinaya bu parçalar çorap, tarak, düğme, tespih, toka, çakmak, bozuk para ve koruma lastiği. Nasıl kaçıyor, nereden kaçıyor, usta nerelerden çıkıyor sizin hatalarınız yüzünden. Onları tek tek anlatacağım, izah edeceğim. Makinenizin suyu boşaltmama sebebi. Yarım saat kırk beş dakika makine yerinden çıkmayacak yerden çıkart, et ve sütyen teli. Bakın. Sütyen teli. Bunun adı, öbür adı da balen teli.
Fatih Usta, çamaşır makinesine balen teli nasıl kaçar? Çamaşır makinesini açtığınız zaman sizin gördüğünüz delik. Hadi bu tel şuradan kaçıyor diyelim. Deliği gördünüz mü? Hadi bu buradan kaçıyor. Peki bir şey soracağım. Tarak nereden kaçıyor? Bu büyük bir tarak. Şu an küçük tarağı bulamadığımız için. Erkeklerin kullanmış olduğu siyah cep tarakları var. Tarak. Bak bu tarak gördün mü? Buradan kaçmaz. Şimdi bunlar nereye, nereden, nasıl kaçıyor onu anlatacağım. En son baştaki gördüğünüz o sizin ayıp karşıladığınız şeyi biz makinenin içinden çıkartıp müşteriden para istediğimiz zaman Allah belanı versin. Hiçbir bok yapmadan sen benden beş yüz yedi yüz elli nasıl istiyorsun? Ben hiçbir bok yapmadım mı? Peki sen hangi boku yaptın da makinenin içine o lastiği attın? Ben onu soruyor muyum? He? Bu kadar artı on sekize gidiyor muyum? bir dakikalık, on dakikalık, yirmi dakikalık zevkin için beni hiç ilgilendirmez. Makinenin içine o lastiğin ne işi var? Çıkartan ustaya saygısızlık yapmayacaksın. Bir de sen de dolandırıcısın, sen de sahtekarsın. Hiçbir parça takmadan. Ben utanarak hiç seni rencide edecek şekilde bu ne lan abi diyor muyum sana? Biraz dikkatli olalım. Belki video izleyen diyecek ki şov yapıyor. Neler çıkıyor neler ama mesleki ahlaki gururumuz var. Çıkarttığımız parçayı makinenin içine köşeye bir tarafa atarız. Abi halloldu, bir şeyler tıkanmış falan. Bazıları inatla ne yaptın ki, ne çıktı ki, ne çıktı?
Al bu çıktı, gördün mü?
O lastik nereye sıkışıyor? Bakın şu çamaşır makinenizin, gidin evde çevirin bakın. Şu içindeki dönen kazanı, şu da lastik. Bu lastiğin arası bazılarının şu şekil açık kaldığı zaman tarak buradan giriyor. Bak gördünüz mü? Tarak buradan giriyor. Tespihe bak. Tesbih buradan giriyor. Bak şu aradan.
Hocam orada takılıp kalmıyor mu? Oradan nereye geçiyor ki?
Şimdi hepsini tek tek göstereceğim bir Barış'ım. Bir Barış'ım sen birkaç aylıktın?
Ben e, dokuz olabilir bilmiyorum hocam.
Evet. dokuz ay. Heh. Bir dayanamadım, patladın da onun için soruyorum. Bak düğme. Gördün mü? Buradan kaçıyor. Şu aradan. Körük lastiği arası açıksa. Bu tel, toka. Buradan kaçıyor. Şu bozuk para buradan kaçıyor. Buradan nereye kaçıyor bunları gösteriyorum şimdi, gel. Bu sizin makineye baktığınız zaman şu gördüğünüz. Şimdi göremediğiniz kısmı anlatıyorum Barış'cığım. Gel. Şu çamaşır makinesinin dönen kısmını gösterdim bir Barış'cığım.
Evet.
Şu aradan kaçıyor bir dedim ya. Bu aradan şöyle kaçtı Barış'ım. Tamam mı? Buraya kadar geldi mi? Şimdi iyi izle. Çıkartıyorum bunu. Daha net görebilmeniz için.
Of, çok güzel yakaladın. Barış'cığım, bura çamaşır makinesinin alt tarafta kalan kısmı. Tespih buradan geldi. Buraya düştü. İnsanın da boğazı var. Bak. Boğazından yiyorsun. Şöyle gelin göstereyim. Boğazından yiyorsun. Yenilen yemek bu boğaz, yediğimiz içtiğimiz nereden çıkar Barış'cığım? Kayıda mı? Makatişko.
Söyleyeyim mi?
Makatişko değil mi?
Valla biz halk arasında farklı farklı isimleri var.
Tamam. Makatişko.
Ha.
Bu çamaşır makinesinin makatişkosu. Bütün pislik, çamaşırların arasındaki tortular, rezillikler, kepazeler bak buradan geldi. Şimdi bunun içinden çıkana hayret edeceksiniz. O lastik nerede? Bak Barış'cığım. Şu çakmak, şu çorap geliyor. Makinem su boşaltmıyor diyorsun ya. O çorap da o aradan kaçıyor. Bak şurada kalıyor. Boğazda. Şurada şöyle kalıyor. Makine burası böyle suyla doluyken bu su buradan akması lazım. Hortumdan böyle gelecek. Bu çamaşır makinenizin görmüş olduğunuz gibi her çamaşır makinesinin altında burayı açıp temizlediğiniz pompa motorunun pervanesi var, kanadı var. Şu. Ben bunu görsellik oraya olarak çıkarttım. Bak şimdi Barış'cığım. Hortumdan buradan geldi. Çakı, çakmak, ustura, bıçak.
Çek beş metre don lastiği on lira.
Pervaneyi açıyorum. Bazen bunu çevirdiğiniz zaman dönmez, sıkışır. Bunun dönmemesinin sebebini anlatıyorum. Bak şimdi bu rahatça bir dönüyor mu bir Barış?
Evet.
Şimdi dönmeyecek. Sütyen teli makinenin buradan içinden kaçtı. Buraya geldi. Bak. Dönmüyor.
Takıldı kaldı, evet.
Takıldı. Nereye takıldı kaldı? Şimdi açıyorum. Gösteriyorum. Şimdi lastiği göstereceğim size. Lastiği gördün mü?
Aha. Gördüm.
Açıyorum. Lastik nerede Barış?
Pompada.
Etrafına sarılmış mı?
Bildiğin dolanmış yalnız hocam o ya.
Evet. Şimdi bana şu soruyu soracaklar. Ben de o soruyu soruyorum. Makinenin içinde bu lastiğin ne işi var? Ben bunu bilmem. Ama benim tek bir bildiğim bir şey var. Bu tek kullanımlıktı. Pıt. Kaldır at. Artık çamaşırların arasında, çarşafın arasında orada mı gidiyor? Orası beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren nokta ne? Bu lastiği, lastiği alabilir miyim oğlum? Tertemiz olan lastiği. Sizin için gittim, ben utancımdan eczaneden alamadım. Çocuğu gönderdim aldım.
Barış'cığım, bu normalde bazen buradan çekiyorsun çekiyorsun kopmuyor. Makineyi geriye doğru yatır, pompa motorunu sök, eline eldiven ister giy ister girme. Burada ne gibi pislik olduğunu biliyorsun. Burada çocuklar baba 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 diye bağırıyor. Ben bunları lastiklerini buradan bu şekil çıkartarak çıkartıyorum. Pompa motoru komple sıfır değişecek diyebilecek kadar şerefsiz de olabilirim. Doğru mu Barış?
Doğru.
Ama demiyorum. Pompa motorunuza sıkışıklık varmış, hallettim. Borcunuz kaç para? yedi yüz elli T L. Bana ne diyor biliyor musun haysiyetsiz? Ben sabahtan akşama kadar yedi yüz elli lira kazanamıyorum. Benim günlüğüm yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira. Doğru düzgün çalışıyorum, ahlaklı çalışıyorum, ahlaklı fiyat veriyorum, namussuz oluyorum. Sahtekar olsam, pompa motoru değişecek desem yine namussuz oluyorum. Ben ne bok yiyeyim? Şöyle artık bana diyor ki adam, abi diyorum içinden bir şey çıktı. Ne çıktı kardeşim, ne yaptı? E, utanarak. Hani doktora namahrem olmaz ya. Abla abi çamaşır makinenizin içinden bu çıktı deyip rencide de etmiyorum. Şunu çıkartırken utanıyorum. Hani şu da çıksa da bazı ablalar açık büyüklükte söylüyor. Çamaşırlarda iç bir tel var ya. O tel kaçtı büyük bir ihtimal. Gayet medeni bir insan gibi. Artık iki bin dört millet çağ atladı. Ay uy ayıp fırrık cırrık. Çocuklarınızın elindeki telefonlara bir bakalım. Kimler nereleri açıp kapatıyor. TikTok'larda sağda solda. Bu işin ayıp olmaz. Yemin billahi diyorum. İster inanın ister inanmayın. Instagram'da, Facebook'ta öyle bir sayfalar var ki kadın işte ben artı on sekizle ilgili bilgi veren doktorlara, ne doktorları biliyorlar abi?
Cinsel terapi galiba. Öyle öyle bir şeyler diyorlar ama.
Cinsel terapi, cinsel içeriklik yok. Nasıl yatman lazım, nasıl kalkman lazım, eşine şu hareket yapman. Ya bunu dinlerken yerin dibine giriyorsun. Ama sorduğun zaman bu benim mesleğim. Her şeyi anla. Artık her şey ulu orta yerde. Uzun lafın kısası. Teli çıkarttım. Utancımdan çıkarttık, halloldu, halloldu. Ben buraya ellerimi, ayaklarımı sok. İster eldiven giyerim, ister giymem. O senin işin değil mi lan, çıkartacaksın. Çıkartacak olursam da benim istediğim paraya itiraz etmeyeceksin. Ben de kalkıp buradan senden beş bin, on bin, yirmi bin T L istemedim. Git bir şu an bu videoyu izleyene söylüyorum. üç kişi bir ailenle bir lokantaya yemek yemeye git. üç kişi. bin beş yüz iki bin liradan aşağı çıkarsan yüzüme tükür. Ha, soğan ekmek yer. Gerçi soğanın kilosunu biliyor musun? Patatesin kilosundan haberin bir var mı? Bir yerde git bir bardak bir çay iç bakalım bir. Fiyatlardan haberin bir var mı? yedi yüz elli okunurken yedi yüz elli yedi yüz elli artı otuz üç yıl artı doğruluk dürüstlük. bin dokuz yüz doksandan beri bu işi yapıyorum. Yeri geliyor. Şu yirmi beş kuruş. Bu pompa motorunun pervanesinin arasına çıkıyor. Yeri geliyor hemen şuradaki parçayı söktüğün zaman eline bir gelir.
Şunu şöyle açıyorsun. Tık, hemen buradan çıkartıp alıp bir geliyorsun. Kimi zaman bu yirmi beş bir kuruş, bazen şunların daha da bir küçükleri var. Şu hortumun arasında sıkışıp kalıyor. Bunu söküp tekrar buradan çıkartmak bir durumunda kalıyorsun. Yani bu iş meşekkatli iş, zor iş, bilginiz olsun. Hani ne kadar zor ya da ne kadar kolay iş olursa olsun her kolayın bir zorluğu var değerli takipçiler. Aynı zamanda çamaşır makinesinin içinde size bir tane şimdi ısıtıcı bir göstereceğim. Bu tel şurada kalıyor. Burada da aynı zamanda ısıtıcı var. Bu çamaşır makinesinin kazanı dönerken genelde müşterilerimizin şikayeti şu. Şöyle bir ses mi yapıyor ustam? Bu. Bunun da sebebi bu tel içine kaçıyor, şuraya giriyor, şuraya. Şuradan şöyle yukarı doğru kalıyor. Kazan da içinde döndükçe tak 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 diye ses yapıyor. Hatta ben onu size canlandırmazsam ölürüm değerli takipçiler. Hazır mısınız?
Evet.
Buradan tüm yetkili servislere sesleniyorum. Tüm etkili servislere sesleniyorum. Tüm seyyar korsanlara sesleniyorum. Müşteri elini çamaşır makinesine kazana sokup bu ses geldiği zaman bu ses ne sesi? Yaklaş abi. yüzde yüz çamaşır makinesine balen teli kaçmış demektir değerli takipçiler. Makinenin içine çorap, çamaşır, toka vesaire o şu bu nereden kaçar, nasıl kaçar, bir usta nasıl emek verir? Bunu bu detaylı videonun içinde bunu dünyayı toplayın. Dünya tarihindeki gelmiş geçmiş bütün ustaları toplayın. Bunun başka açık, net, doğru, düzgün, ahlaklı anlatım şekli olmaz. Size şöyle bir anlatım mı lazım? Merhabalar, ben Cenk. <laughs> Sayın falanca kurumsal firmadan beyaz eşyalarınızı çamaşır makinenize atarken çok dikkat edin. Yoksa materyal parçalar buradan kaçacak, şuradan çıkacak. Sonradan küçücük masraflar için büyük masraflar açacaksınız. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Kameradan gittikten sonra böyle anlatım olur lan. Ben adeta
Ruhunuza, abiniz, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, akrabanız, candan, aileden biri gibi.
her şeyi açık açık anlattım. Bu kadar açık detaya girmemin sebebi üç beş tane karakteri, şerefi, haysiyeti eksik olan, beş yüz lira şerefi olan, yedi yüz elli lira karakteri olan adam işini gücünü yaptım. Utanmadan sen makineye hiçbir şey takmadan o parayı nasıl istersin? Sana para vermiyorum dedikleri için birkaç tane böyle karaktersiz, namussuz, şerefsize karşılaştığım için. Ama ben utancımdan ona diyemedim ki korunma lastiğine gelince korunuyorsun ama ben de seni seyyar korsanlardan koruyorum ama farkında değilsin. Ayılana gazoz, bayılana limon. Hoşça kalın, esenlikle kalın.
Yetkili servis Fatih Bank.